İyi günler, ben Saniye Erol, İpek Özekici'nin anneannesiyim.
Ben İpek, ben İpek, ben İpek, ben İpek.
Gençliğimde Afyon'a gittik. Beyim de yedek subaydı. Daha gençtim, bilmiyordum her şeyi ama bir marifette ev sahibim vardı. Bana yapıp yapıp bükmeleri yediriyordu. Ev sahibim yaparken hep ona bakıyordum öğrenmek için. Bana öğretti kadın. Bir iki bir iki ben de yapa yapa ama ince yaptım ama kalın yaptım derken öğrendim. Aldım hamuru yoğurdum. Koydum bir tarafa, hamur dinlendi. Dinlendikten sonra onu aldım. Ufak altı tane bezelere böldüm. Tabii tepsinize göre onu ayarlamak lazım. Ondan sonra bir güzel onu açtım. Açarken nişasta kullanıyorum çünkü açması kolay oluyor. Daha çabuk açılıyor. Yağladım. Altı tane üst üste katladım. Buzdolabına koydum. Biraz dondurduktan sonra yağını. Ondan sonra onu eşit parçalara böldüm. Her bir parça üç tane yeniden bir daha bir daha küçük küçük böldüm. Ondan sonra onları yine ufak aça, açaraktan bir iç hazırladım. Hazırladığım işte patatesli, kıymalı, soğanlı filan bir iç olur. Aralarına koyuyorum. Açtığım o şeylerin iki tarafını katlıyorum. Tepsiye diziyorum. Üstlerini de yine yağlıyorum. Fırına sürüyorum. Fırın soğukken atacaksın. yüz seksen derecede kırk dakikada oluyor. Çok da kolay olur. Yüzünüzü de ağartır. Yanında bir ayran olursa daha güzel. Çünkü insan dayanamıyor. Sıcak sıcak yemeğe kalkıyor. Ağzı da yanıyor ama ayran olursa yanmaz. Afiyetle yapar yersiniz.